Selamlar, ben Shirin. Yeni Hunter'a Rage Quit attırdım. Ya da terimi açıklayacak olursam sinirden oyundan çıktı. Elbette bunda Cowboy'un da katkıları vardır. O kısmı izlemedim ama kendisine kötü şeyler yaşattığım kesin. Ama o da bana kötü şeyler yaşattı, bundan emin olabilirsiniz. Kendi gözümden izleteceğim. Ben daha burada spawn olduğumdan, yani oyuna bu noktada başladığımdan itibaren Hunter'ın bana geleceğinden bayağı emindim. İlk başta <laughs> Lowier'ı Hunter sanıp geri çekildim. Burada Hunter portal açınca ilk başta bir bana geliyor diye düşündüm. Ondan sonra yok gelmiyor herhalde dedim. Sonra kalbim atınca yok yok geliyor herhalde deyip ters rotasyona ilerlemeye başladım. Orada geldiğini çok erken haber verdi bana aslında. Portalla direkt içimden falan çıksa bayağı havalı olabilirdi ama yine de burada başka bir kayıt bölgesine gidemedim. Çünkü beni açık alanda yakalasaydı başıma çok kötü şeyler gelirdi. Burada yapabileceğim en yapabileceğim tek şey belki de köşeden sağ sol yapıp kafasını karıştırmaktı ki en azından bunu başarabildim ama camdan atlayamadım. Herhangi bir yerden ışınlanarak zaman kazanmaya çalıştım. Ama yine de bana yetişti. Ancak portal yetişmediği için çeyrek hasar aldım. Evet, bu arada yeni Hunter portal dışında çeyrek vuruyor. Portal içinde tam vuruyor. Burada paletin arkasından ilerleyip pencereden gidecektim. O da paleti camplediğimi düşünüp uzun süre paletin başında bekleyecekti. Ama böyle kötü bir olay yaşadık. Buna rağmen bir sayfa çoktan bitti. Ben hala yaşıyorum ve bir tane robotum var. Ben bu portalı açacağını biliyordum. O yüzden hemen geri çıktım. Şimdi sadece portallarla gir çık yaparak zaman kazanıyorum. Yine bir portal açtım. Yine portala gir çık yaparak zaman kazanmaya çalışacağım. Yine bana yetişti. Burada çuk atıp robot çıkartarak zaman kazanıyorum ve pencerenin açık olduğunu fark ettim bu kez. Buradan bu şekilde attım. Cowboy beni desteklemeye geliyor. Ve Hunter da burada galiba yanlış bir portal açıyor. En sonunda benden umudu kesip Cowboy'a gidiyor. Cowboy da onu burada şu şekilde kayıtlıyor ve burada rage quit atıyor. Yani sinirden oyundan çıkıyor. Biz de kaçıyoruz. Yani bu kadar çabuk sinirlenmesini muhtemelen oyuna yine başlamasına bağlıyorum. Rütbesi düşüktü. Ama kötü oynamıyordu aslında hani. Bana göre normal bir Goatman oynayışıydı. En azından ben öyle düşünüyorum.
Sadece biraz tahammülsüz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Notice me, senpai, I'm your girl hentai. やめてください。 Let's watch some anime. Sugar Crash senpai, without you I die. やめてください。 I'll be